Bebeler selam. Bugün sizlerle Savage Dragon Team-Ups cildini inceleyeceğiz. Şimdi Savage Dragon Team Up sayılarıyla ünlü bir karakterdir. Pek çok sayısında Team Up takım olma içerir. Bu elimizdeki ciltte de Savage Dragon'ın Team Up yaptığı sayıların bir derlemesi var ve değişik bir derleme birazcık. Şimdi bu derleme 97'de çıkmış bir derleme. Ondan ötürü tabii ki 97'den sonra olan Team Up'lar burada olamaz. Mesela Invincible Team Up'ı aslında çok güzeldir fakat burada yer alamaz. Daha Invincible falan yok yani bu derleme çıktığında. Fakat zamanında çıkmış olan ve olmasını isteyeceğim bazı team up'lar da burada eksik. Mesela arkada gördüğünüz Hellboy team up'ı bu cilt çıkmadan önce çıkmıştı fakat kendisine yer vermemişler artık telif sebeplerinden dolayı mı yoksa basıma falan mı yetişmeyecekti bilmiyorum. Çünkü birazcık yakın tarihlerde çıktılar galiba, emin değilim. Ama mesela bu yok, olmasını çok isterdim. Neyse ki bende tekli faskül hali var fakat yani cilt de olmasını isterdim. Onun dışında The Max'in Team Up sayısı da yok. Aslında o sayı önemli bir sayıdır yani Savage Dragon'ın hikayesinde de bir şeyler ekleyen bir sayıdır. Burada yer almasını isterdim. Niyeyse yok. Mesela Vanguard'ın iki tane sayısı var. Vanguard'ın iki sayısı yerine bir tane The Max sayısı görmek isterdim ya da Hellboy'un sayısını görmek isterdim. Onun dışında gene bu dönemlerde çıkmış olan Youngblood'dan Bedrock'la bir tane Team Up sayısı vardı. O sayı da gene burada yok yani, olmasını isteyeceğim sayılardan. Onun yerine niyeyse Vanguard'ın iki tane Team Up'ı var ve çok böyle bilmediğiniz karakterler var kapakta gördüğünüz üzere. Ve son olarak bana kalırsa en önemlisi abi TMNT Ninja Kaplumbağalar Team Up'ı burada yok yani. Onları eklesen, kapağa koysan yani şu çizgi romanı sattıracak bir şey. Fakat maalesef ki yok. Ve Savage Dragon'ın ikinci sayısında gözüküyor TMNT. Yani direkt adamın serisinin ikinci sayısında gözüküyor yani. Onların team up'ı da gerçekten çok önemlidir fakat yer verilmemiş. Ya bunların sebebi telif durumları olabilir. Telifleri alınamamış olabilir bu karakterlerin, bu team up sayılarının. Genelde böyle firmalara değil de kişilere bağlı olan karakterlerin serilerinde team up'ların olması böyle durumlara yol açıyor. Yani TMNT'yi kendi serine sen dahil edersen, zamanında TMNT'nin telifini alamazsan cilt çıkardığında mesela basamıyorsun. Yani ben durumu öyle düşünüyorum yani. TMNT'nin telifi alınamadığı için mesela o sayı dahil edilmemiş falandır diye düşünüyorum. Ama The Max falan niye yok bilmiyorum abi. Çünkü sonuçta bu Image Comics ağırlıklı bir team up yani. Bilmiyorum abi. Bu şekilde olmuş ama. Güzel bir cilt gene de, her şeye rağmen, eksik team up'lar olmasına rağmen gene güzel bir cilt. Şimdi kapağı bir inceleyelim. Kapaktaki karakterlerimizi bir tanıyalım. Savage Dragon zaten yıldızımız. Spawn, bunu da zaten tanıtmaya gerek yok. Grifter Wildcats'ten. Şu anda kendileri DC'de, gerçekten değişik bir telif hakkı durumları var onların da. Bu karakterin şu anki telif hakkı DC'de olduğu için buradaki belki de en ilginç karakter bu. Super Patriot, Barbaric ve onun takım arkadaşı Ricochet. Şimdi şöyle genel bir telif hakkı durumu değerlendirmesi yapacak olursam alt taraf direkt zaten Erik Larsen'a ait hani. Barbaric, Ricochet, Super Patriot, Vanguard, yani bunlar zaten direkt yani onun karakterleri. O yüzden bunların telifini almak zor değil. Velocity'nin tam durumunu bilmiyorum. Artık yaratıcısı Erik Larsen'ın arkadaşı mı, Savage Dragon'ı seven birisi mi bilmiyorum. Fakat zaten direkt yani Savage Dragon'ı o sayıya dahil etmiş. Yani Velocity'nin sayısı o. McFarlane ve Erik Larsen zaten arkadaşlar, yani fazla zor olmamış olması lazım. Hatta zaten Erik Larsen bir dönem Spawn yazıyor. Grifter da gene Savage Dragon'daki ilk ve son misafir yazar sayısına ait. Yani normalde Erik Larsen hiçbir şekilde serisine misafir yazar almıyor.
Bir kere almış, Grifter da o sayıya ait. Grifter'ın yaratıcısı yazmış o sayıyı. Gerçekten şu anki durumda çok ilginç bir sayı. Çünkü yani Grifter'ın telif hakkı artık DC'de. Fakat bir dönem Image Comics evreninin parçasıydı. Kapağı açınca Sigmalarımız bizi karşılıyor. Gerçekten çok güzel, her birinin yüzünü koymuşlar. Bunlar işte göreceğimiz team up'lar. Vanguard team up'ıyla başlayalım. Gördüğünüz üzere bu Vanguard'ın serisine ait. Bu Vanguard ve Savage Dragon'ın Image Comics kanonundaki ilk karşılaşması. Normalde bu iki karakter de 80'ler karakterleri, yani bir bakıma direkt Image Comics'in en eski karakterleri sayılırlar. Fakat tabii ki o dönemlerde Image Comics olmadığı için başka bir firmada basılmışlardı. O da başka bir evren olarak geçiyor. Yani o ilk karşılaşma sayılmıyor. Alternatif bir evren. Bu Image Comics evrenindeki ilk karşılaşmaları. Vanguard'ı cıbıl ve dünyada kaybolmuş bir şekilde buluyoruz bu şekilde. Gerçekten çizimleri çok güzel buranın. Hemen böyle kendisinin insanlara yardım eden iyi bir uzaylı olduğunu görüp anlayabiliyoruz. Ve burada da deli polis dostumuzu görüyoruz. Savage Dragon. Polis ekibi bir uzaylı yakalamış fakat aslında farkında değiller ki bu gerçek Vanguard değil. Burada işte Vanguard'ın sahte olduğunu görüyoruz ve kendisi bir anda Vanguard'a dönüşüp gene Savage Dragon'ı dövüyor. Bu şey aslında Vanguard'ın şekil değiştiren böyle uşağımsı robotu gibi bir şey abi. Bak burada da Savage Dragon'ın şekline giriyor ve Savage Dragon kendisini dövüyor gibi falan oluyor. Baya güzel bir konsept, ilginç bir robotik bir şey. Her neyse abi, Vanguard sonunda kendi robotunu buluyor ve robotundan kostümlerini geri alıyor. Vanguard'ın gerçekten çok hoş ve özgün bir tasarımı var, işte böyle büyük botlar olsun, renkler olsun, gerçekten çok güzel duruyor karakterin üstünde bu kostüm. Savage Dragon tabii ki hemen olay yerine intikal ediyor ve gene dövüş başlıyor. Şimdi hükümet Vanguard bir uzaylı olduğu için tabii ki hemen peşine düşüyorlar. Fakat aslında yani peşine düşmeleri için çok bir sebep de yok yani. Adam yani ne bileyim herhangi bir suç işlememiş. Ne birisine vurmuş ne birisine zarar vermiş. Öylesine takılıyor yani ve sivillerden birisi gidip Savage Dragon'ı bu konuda uyarıyor. Dragon da tabii ki olayın absürtlüğünün farkına varıyor abi. İşler tatlıya bağlanıyor ve bu şekilde Savage Dragon ve Vanguard ilk kez buluşup birbirlerini tanıyıp arkadaş olmuş oluyorlar. Vanguard zaten böyle genel Savage Dragon evreninde önemli bir karakter. Fakat Vanguard'ın ikinci sayısına gelecek olursak abi gene burada Savage Dragon kapakta var. Fakat yani hikayede o kadar çok gözükmüyor. Genel hikaye üzerinde çok fazla etkisi yok. Olaylar zaten direkt bir önceki sayının kaldığı yerden başladığı için kendisi tabii ki burada bir 2-3 panel gözüküp gidiyor abi. Olay tamamen Vanguard'ın kendi hikayesine dönüyor burada. Yani gene güzel ve ilgimi çeken bir hikaye oldu. Hatta beni daha çok Vanguard okumaya teşvik etti. Fakat günün sonunda yani burada olmasa da olurdu. Çünkü Savage Dragon doğru düzgün gözükmüyor burada. Mesela bu sayının yerine Ninja Kaplumbağalar crossover'ı konulabilirdi. Ya da The Max crossover'ı konabilirdi yani. Onlar daha fazla crossover içerikli şeylerdi. Bilmiyorum, bunu gereksiz buldum bu ikinci sayıyı. Neyse, Velocity crossover'ına geçelim yavaştan. Bu crossover'ı okuyana kadar Velocity benim hiçbir şekilde tanımadığım bir karakterdi. Kendisini hiç görmemiştim. Fakat kendisini bu sayıda okuyup sevdim ve galiba kendisine Cyberforce ekibiyle bir bağlantısı falan varmış. Emin değilim. Cyberforce ekibini de o kadar fazla tanımıyorum. Sadece Invincible War'da görmüştüm.
Yani bakmayı düşündüğüm bir ekip gene. Velocity böyle süper hız yeteneğine sahip olan bir tane kız ve kendisi bir tane yaratıktan kaçıp abi polis ekibine sığınıyor. Ekip de tabii ki Savage Dragon'ın ekibi. Kendisinin kaçıp saklandığı yaratık ise bu. Evet, yani kendisini anlayabiliyorum niye böyle bir şeyden kaçtığını. Kendisi bu sayılarda daha kahramanlıkta yeni, yavaş yavaş böyle yeni insanlar kurtarıyor. Kendisini falan görüyoruz, yavaşça yüreklendiğini görüyoruz burada. Başta bu yaratıktan korkarken Savage Dragon'ı görüp abi kendisi de yürekleniyor. Kendisinin de insanlara yardım edebileceğini görüyor ve o yaratıkla artık yüzleşmek istiyor. Dragon'la yaratık böyle kan kana dövüşürken abi en sonunda bir tane çöpü yaratığa böyle fırlatarak kendisine bir arabanın önüne atıyor ve Savage Dragon'ı kurtarmış oluyor Velocity. Yani sonunda Savage Dragon'dan ilham alarak yürekleniyor. Burada Savage Dragon'ın amnesia hastalığına değiniyorlar. Yani hiçbir şey hatırlamıyor geçmişine dair. Fakat buna rağmen abi kendisi bir polis olmuş, kendisi bir amaç edinmiş ve insanları koruyor. Velocity buna acayip fazla hoşuna gidiyor yani. Bayağı ilham oluyor kendisine. Hani nereden geldiğini bilmeyen bir adam bile böyle bir görevi sırtlandıysa ben de yapabilirim diyor ve bu şekilde güzel tatlı bir team up crossover oluyor. Ve bir sonraki crossover'ımız Erik Larsen'ın zamanındaki ikinci markası Freak Force'tan geliyor. Direkt abi kendi markası, kendi karakterleri. Bu karakterleri Savage Dragon'da tanıtıyor. Sonra onları bir takım yapıyor ve kendi serilerini veriyor kendisi. Fakat seri hiç tutmuyor. Hatta maddi kazançtan daha çok maddi zarara yol açıyor. Tabii ki ondan dolayı da seriyi rafa kaldırıyorlar. Savage Dragon normalde bir Freak Force üyesi değil. Kendisinin geldiği bir tane sayıyı abi bu team up'a dahil etmek istemişler. Burada Savage Dragon'ı ve o dönemki kahraman olan sevgilisi Rapture'ı görüyoruz. Oradaki ilişkilerini falan görüyoruz. Birlikte böyle suç falan durduruyorlar. Aslında böyle birazcık düşününce yani çok fazla süper kahraman ikili yok böyle, yani süper kahraman çift böyle çok yok. Düşününce aklıma sadece yani Ultimate Spider-Man çizgi romanlarındaki Kitty Pryde ve Peter'ın ilişkisi geliyor ya da Invincible ve Atom Eve. Onun dışında yani hiç aklıma gelmiyor bile. Burada güzel de işlenen bir konsept bana kalırsa. Özellikle kendilerinin bu çizgi romandaki dinamikleri çok hoşuma gitti. Zaten yani Savage Dragon'ın oğlu da bu ilişkiden doğan bir çocuk. Her neyse abi, genel çizgi romanın konusu böyle Peter Parker gibi bayağı sürekli bullenen bir tane çocuğumuz var, böyle gözlüklü mözlüklü bir tane nerd var. Ama böyle Peter'dan falan da beter, hani babası falan da dövüyor bunu. Bir gün kendisinin mutant güçleri aktif oluyor ve orada işte dananın kuyruğu kopuyor abi. Herkese böyle birden tiranlık yapmaya başlıyor. Kendisini zorbalayan herkesi dövüyor, koca okulu yakıp yıkıyor. Sonunda tabii ki Freak Force kendisini fark ediyor ve geliyor. Kendisi bu evrenin en güçlü karakterlerinden biri olan Mighty Man'i yeniyor ve tabii ki bayağı bir gaza geliyor. Yani ben Mighty Man'i yendim, artık en Mighty benim falan diyor yani. Her şeye rağmen yumruklar havada uçuyor abi. Herkes de ayaklarını yiyip oturuyorlar. En son abi Savage Dragon konuşarak olayı tatlı dille çözüyor ve güzelce kapanıyor çizgi roman. Gerçekten böyle çocuğu oturup tek tek yaptığı kötülükleri düşünmesini istiyor ve çocuk gerçekten sonunda farkına varıyor. Her ne olursa olsun kendi yaptığı şeylerin kötü olduğunu fark ediyor abi ve kendisini yetkililere teslim ediyorlar burada. Ve bir sonraki Team Up Savage Dragon ve Super Patriot sayısı gene bence o kadar önemli bir sayı değil bence. Neden? Zaten Super Patriot'ı burada Freak Force'da görüyoruz.
Burada bir daha kendisini ayrıyetten bir team up'ta görmemize gerek yoktu bence. Gene bunun yerine abi o saydığım isimleri tercih ederdim. Ya birazcık ilginç bir sayı. Boklu püsürlü düşmanlarla uğraşıyorlar. Gerçekten bu arada hani ya bütün pisliklerden düşmanlar yapılmış işte. Bir tanesi sümük atıyor, bir tanesi geğiriyor, bir tanesi osuruyor. Yani böyle değişik değişik yani düşmanlar yapmışlar. İğrenç adamlar yapmışlar. Bak adam burnundan sümük <laughs> falan fırlatıyor. Yani böyle değişik adamlar yapmışlar. Bak osuruyor, patlıyor falan. Bilmiyorum abi ya. Çok bir şey düşüyor. <laughs> Atomik geğirik falan var. Bir kere Migros'ta geğirmiştim. Tam böyleydi bak. <laughs> Sevgilim onaylayabilir. Böyle bir şey olmuştu Migros'ta. Genel anlamda böyle çok ciddiye almayacağınız böyle değişik bir tane crossover bu. Ve muhtemelen sabahtan beridir abi artık şuna gel, abi artık şuna gel diye içinizden söylediğiniz Savage Dragon Spawn crossover'ı. İşte bunu gerçekten çok seviyorum. Bu aynı zamanda Spawn'ın kendi çizgi romanlarında da kanon. Yani McFarlane da gene Savage Dragon'ı aynı şekilde kendi hikayesine dahil etti. Genel mevzu şu abi, Savage Dragon düşmanlarından olan Fiend kendisini öldürüyor abi. Baya böyle Savage Dragon'ı cehenneme yolluyor. Ve cehennemde kendisi ilk kez Spawn'la karşılaşıyor. Spawn bu kısımda baya bir info dump yapıyor. Yani baya bütün orijinini burada anlatıyor işte. Malebolgia hayatımı batırdı şöyle böyle. Yani kendini baya sanki burada tanıtıyormuş gibi her şeyi anlatıyor birden. Dragon da Malebolgia'nın adamı sandığı için tabii ki başta o klasik kavga yaşanıyor. Savage Dragon'ı öldürüp cehenneme getiren düşmanı da gene buraya geliyor abi. Cehenneme geliyor tabii ki kendisi de. Ve gene Savage Dragon'ın ana düşmanlarından birisi sayılabilecek birisini geri getiriyor. Overlord kendisi ölmüştü zamanında ve cehennemde kendisini geri getiriyor. Burası gerçekten Savage Dragon okurları için çok heyecan verici bir an. Ve bu team up sayısı bayağı bu şekilde abi yarıda kesiliyor. Burada bitiyor bu sayı. Evet, demin son derken Grifter sayısını unutmuştum. Bu da Grifter sayısı. Burada Dragon'ın zaten farklı birisi tarafından yazıldığını hemen anlıyorsunuz. Gerçekten çok farklı bir karakterizasyonu var. Çok daha ciddi. Yani bir şuradaki tiplemesine bakın, bir de birkaç sayfa önceki cehennemdeki tiplemesine bakın. Adam burada gülücükler falan atıyor. Burada böyle full ciddiyet ve yani genel sayıda da bu şekilde gidiyor böyle. Artık şaka falan yapmıyor. Adam gerçekten Savage Dragon'ı daha farklı yansıtmış. Çizimler falan böyle ana Savage Dragon çizimlerinden de daha karanlık. Hani bildiğiniz 90'lar havası. Adamın kaslarına, dar pantolonlar falan buram buram 90'lar çizgi romanı kokuyor ya. Vallahi doğruya doğru diyeceğim, sanırım Wildcats'i doğrudan okumadığım için çok fazla anlayamadım ben bu sayıyı. Ya Grifter'ın sanırım kardeşi geliyor ve Savage Dragon bir şekilde olaylara dahil oluyor. Tam anlamadım ya ben bu sayıyı yani. Okuduğumda da anlamamıştım. İkinciye de okumadım. Değişik bir şey yani. Grifter kardeşi geliyor falan. Savage Dragon polis olduğu için bir şekilde dahil oluyor. Bilmiyorum, garip bir şeydi. Ve Savage Dragon burada inanılmaz ciddi yani. Adam full ciddiyet. Farklı çizimler falan hoşuma gitti. Hani Erik Larsen dışında gene Savage Dragon'ın farklı birinin çizmesi, farklı birinin yazması hoşuma gitti yani. Bir seferde olsa böyle bir şey görebilmek hoştu, ilginçti ya ama gerçekten çok alakasız bir karakterizasyonu var. Ve bu şekilde arkadaşlar genel bu team up cildi böyleydi.